Bulunduğumuz bölge Karasu Kocaali yolu üzeri, yani Ankara Caddesi'nin e, üzerinde yaklaşık on gün önce demir yüklü tıra arkadan çarparak hayatını kaybeden yirmi dört yaşındaki Ferhat Yavuz'un e, hayatını kaybettiği e, noktaya yaklaşık yüz elli metre e, uzaklıkta bir noktadayız. Karayolları ekipleri e, Ferhat Yavuz'un ölümüyle sonuçlanan kaza sonrası bulunduğumuz bölgeye e, tali yol uyarı levhası yerleştirerek sürücülerin bu bölgede dikkatli olmasını ve hızlarını azaltmalarını e, ikaz eden tabelayı yerleştiriyor. Evet, bu bulunduğumuz nokta ile yaklaşık üç kilometre e, gerimizde bulunan Işıklar mevkiinde bir yıl içerisinde e, dört tane ölümlü kaza meydana geldi. E, bunların bir kısmı araçla, bir kısmı yaya olarak meydana gelen ölümlü kazalar ve karayolları ekipleri e, son bir hafta içerisinde e, hem yaya geçidi çalışması hem tabela ikaz levhalarıyla beraber e, bu kazaların en aza inmesine, ortadan kalkmasına e, yardımcı olmaya çalışıyor. Evet, şimdi tali yol ikaz tabelası e, Ferhat Yavuz'un hayatını kaybettiği kazanın olduğu noktaya yüz elli metre mesafede yerleştirilecek. Ee, bir bilgi vermek istiyorum. Ee, neden özellikle bu nokta? Ferhat Yavuz'un kaza yaptığı e, nokta haritada yol olarak gözüküyor. Yani bir tali yol. Ve Karasu, Kocaali, Karasu Yeni Mahalle arasındaki Ankara Caddesi ve İstanbul Caddesi'nde bulunan e, fakat tali yol olmayan, karayollarının bilgisi dışında bu yola verilmiş olan giriş çıkışlar yasal değil. Yani karayollarına müracaat edilmeden, bilgi verilmeden, onların e, izni olmadan Karasu Kocaali yoluna ve Karasu Yeni Mahalle yoluna yan taraflardan tali yol vermek e, yasal değil. Ve maalesef e, bazı işletmeler, bazı e, vatandaşlar kendileri yol açarak karayollarının bilgisi dışında e, tali yol veriyor ve bu da e, araç giriş çıkışlarında hızlı halde yetmiş beş kilometre hız ve üzerinde maalesef seyreden araçların e, burada kaza yapmasına sebep oluyor.
Evet, tali yol ikaz levhası, kırmızı renkli ikaz levhası ölümlü kazanın meydana geldiği noktaya yüz elli metre mesafeye karayolları ekiplerince yerleştirildi. Ve bu noktada sürücülerin dikkatli olması sağlanacak. Araç sürücüleri de bu tabelayı gördüğünde e, yan yoldan, yani gördüğünüz gibi sağ tarafa doğru bir işaret var. Buradan araç çıkabilir veya buraya araç gelebilir anlamını taşıyor ve sürücüler bu tabelayı gördüğünde hızlarını azaltması gerekiyor.